Bu seride sıfırdan bir hesap açıp oyunu bitirmeye çalışıyoruz. Hedefimiz oyundaki her şeye sahip olmak. Ayrıca videoya gelen her 10 beğeni için bir tane elmas satın alacağım. Bakalım bu seride hesabımızı fullleyip oyunu bitirebilecek miyiz? Arkadaşlar selam, yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda zengin hesabın dükkandaki arkadaşlar gördüğünüz bütün teklifleri tek tek satın alacağım. Burada gördüğünüz gibi trunk'ımız var, şeytan hediyelerimiz var, oyunun bize verdiği ücretsiz hediyeler var. Aynı zamanda Propes'te de gördüğünüz gibi efsane stratejimiz var. Bunların hepsini arkadaşlar bugün açmaya çalışacağız. Videoda oyundaki en masum karakterlerden biri olan Draco ile başlamak istedim. Gördüğünüz gibi burada atına binmiş arkadaşlar bizi selamlıyor. Ve şu anda arkadaşlar gördüğünüz gibi yan kulübümüzde 21 kişi aktif. Yani ben bu kulübün bu kadar aktif olacağını düşünmüyordum. Şu anda arkadaşlar ana kulübümüzde bu kadar kişi aktif değil. Vallahi şu an zengin hesabın kulübünde herkes aktif gördüğünüz gibi. Arkadaşlar videoyu benim kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Siz videoyu beğenirken ben de elmas falan çekip geleceğim. Beğenileriniz, abone oluşlarınız beni gerçekten inanılmaz destekliyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı yüklü bir şekilde elmas çektim, trunk aldım, elmas bonuslarımız falan da gelmiş. Supercell'e teşekkürlerimi sunuyoruz. Yaptığım arkadaşlar derin araştırmalara göre bugün aldığım elmas her şey yetecek diye düşünüyorum. Eğer matematikte bir hata yapmadıysak arkadaşlar hepsinin yetmesi lazım. Şöyle elmaslarımızı falan alalım ve gördüğünüz gibi arkadaşlar trunk'ımıza geldi. Hayırlı uğurlu olsun son savaşçımız. Bu arada bugün arkadaşlar büyük ihtimalle zengin hesaplar yap. Şu elmasları geçersek bir konuşacağım, aklım karıştı. Bugün arkadaşlar dünya şörtü 2'yi 3'ü geçip ay şörtüne ulaşacağımı düşünüyorum. Bilenler bilir arkadaşlar. Bizim zengin hesap en şanslı hesabımızdır. Bu hesapta açtım arkadaşlar. Her sırasında inanılmaz şeyler çıkıyor. Mesela şimdi örnek de göstereceğim ki burada efsanevi açtık, tamam mı? Bundan kesin kredi falan güzel bir şey çıkacak. Bakın açtık. Evet, gördüğünüz gibi yıldız gücü çıktı. Neyse en azından arkadaşlar mücevher gibi dandik bir şey vermedi. Şöyle Propes'teki efsanevi açalım. Bundan kesin kredi çıkıyor. Herkes hazır olsun. Evet, bu sefer bu ne be, matematiksel bir şey çıktı. <laughs> Gördüğünüz gibi arkadaşlar Arti'nin burada matematik işlemleriyle ilgili bir yıldız gücü çıktı. Çok değişik bir şeye benziyor. Şimdi hızlı bir şekilde burada arkadaşlar Trunk'ın bize verdiği beleş ölüleri alalım. Bu arada bu Trunk'ın arkadaşlar zinciri bence bayağı güzel. Yani gördüğünüz gibi 300 elmas veriyor, 5000 altın veriyor. Kullanmayacağımız bir sürü burada bize rozet veriyor. Uzun uğraşlar sonucunda 8. adımı da geçtik ve bizi burada 9. adım bekliyor. Yüzen Trunk. Can simine sarılmış Trunk'ımızı şöyle alalım. Zengin hesabın yeni kostümü de hayırlı uğurlu olsun. Bunu direkt şimdi seçeceğim arkadaşlar. Şimdi burada en kritik yere geldik. Burada arkadaşlar şeytan paketlerini açacağız. Ama bunu açmadan önce şuradan hemen beyin altını alalım bakalım bir. Şöyle bir mücevherimizi alalım, cebimize koyalım. Bu videoda arkadaşlar yaklaşık 40.000 altına doğru yaklaşacağımızı düşünüyorum. Şöyle 10 tane rastgele sıramız var. Bunları açalım. Bakalım bunlardan bize güzel bir şey çıkacak mı? Hızlı bir şekilde açalım. Oo, gizemli çıktı. Ya abi şu gizemliden şu rozetleri mozetleri bir kaldırın gözünü seveyim. Bak her gizemli çıktığında heyecanlanıyorum. İçinden bize arkadaşlar bak yine rozet çıktı. Hazır olun. Oha, bir kredi çıktı. <laughs> Arkadaşlar yemin ederim ben de bak ben harbiden dedim bu hesap inanılmaz şanslı. Gördüğünüz gibi dünya şörtü 3 olduk. Vallahi ay şörtü yavaş yavaş geliyor arkadaşlar. Bir şey söyleyeyim, belki bu 10 sırasını açacağız ya. Belki bundan bile ay şörtüne çıkabiliriz. Yani her an her şey olabilir. Evet, desans çıktı, 200 altın.
Arkadaşlar geliyor geliyor. Hazır mısınız? Vallahi geliyor. Bak bir kredi daha çıktı. Bir savaş güç puanı. Açacağım son 2-3 tane stratejisi kaldı. Bakalım bunlardan güzel bir şey verecek mi? Ender geldi, 50 altın. Arkadaşlar ben valla bayağı memnunum. Şu an çıkan her şey beni bayağı mutlu etti. Bu arada arkadaşlar burada çok değişik bir özel teklif görüyorum. Gördüğünüz gibi Supercell mücevherli indirim getirmiş. İlk defa ben böyle bir şey görüyorum. Altın Rico'da Doktor Edgar var. Eğer mücevherimiz birikirse belki bunları da alabiliriz. Bu arada arkadaşlar burada şeytanların ilerleyen zamanlarında gördüğünüz gibi hiper şarj veriyor. Efsane stratejisi veriyor. Bunlardan da kutumda çok büyük hissediyorum. Umarım bunlardan da güzel bir şey çıkar. Ana hesabımız arkadaşlar güzel şeyler çıkmış da bakalım zengin hesap nasıl bir şey çıkacak. Yani ana hesapta bizi çok mutlu ettiğine göre burada herhalde bizi bayram ettirmesi lazım. Gördüğünüz gibi tekrardan ekranımıza bir tane çizgi film geldi. Şu an kırmızılar böyle etrafta uçuşuyor. Yeni beceri bölmesi açılmış. Direkt anladığıma basalım şöyle. Şöyle bir tane de kayıt seviyemiz tamamlandı. Destan rozetleri 2. Hayırlı uğurlu olsun. Şunu hemen alalım şöyle bir yavaş yavaş 5. seviyede de ilerliyoruz. Şöyle bir yavaşla açmaya başlayalım arkadaşlar. Eğer bunlardan güzel bir şey çıkartamazsak hızlanmanın zamanı geldi demektir ve hızlı hızlı açmaya başlayacağım. Ama şimdilik arkadaşlar bir yavaş yavaş açalım. Bakalım bizi şaşırtacak mı Supercell? İlkinden valla 1000 altın aksiyon çıktı. Bence bayağı iyi. İkincisinden 100 altın geldi. Oo bu da bayağı iyi arkadaşlar. Bu hesap var, XP katlarınız çıkmıyor. Gördüğünüz gibi hani her çıkan şey bayağı güzel. Bir tane daha orta zorlukta açılan bir şey geldi. Evet, bundan oyun simgesi geldi. Yine fena değil. Bir tane daha açtık. 100 mücevher. Arkadaşlar ilk adımdan bence bizi rezil etmedi diyebiliriz. Yani bence fena değil gibi duruyor. İkinci adım, üçüncü adıma geçelim. Bakalım bundan güzel bir şey verecek mi? Arkadaşlar var ya bakın bundan ilk açılan zor hediyeden kesinlikle kostüm çıkacağını düşünüyorum. Yani hiç de yanılacağımı da düşünmüyorum. Bir tane daha orta zorlukta hediye geldi. Oo bu ne? Leon'un klonu geldi. Bir tane daha açıyoruz arkadaşlar. Evet bundan da yavaş yavaş kötüleşmeye başladı. Şu an elle tutur çok bir şey değil. Bak bak XP katlayıcılar da gelmeye başladı. Tekrardan animasyon bizi bekliyor. Gördüğünüz gibi kırmızılıklar arasında arkadaşlar dans ediyoruz. Şurada arkadaşlar dördüncü adımı da açacağım var ya. Eğer bundan da güzel bir şey çıkmazsa harbi diyorum arkadaşlar, ben artık hevesimi, ümidimi keseceğim. 100 altın geldi. Bir tane daha açtık. Tekrardan 100 altın. Bir tane daha açıyoruz. Arkadaşlar bu ne, sürekli 106 vere vere duracak mı oyun bize? Vallahi zor bir şey geldi bakın. Ben bundan Zebani Bull hissediyorum. Bakalım Zebani Bull çıkacak mı? Hadi bakalım imparator. Bu ne be? Ana bu hangi kostüm? Ya şeytan bile ben ne yapacağım yeni kostümler varken? Arkadaşlar çıka çıka eski kostüm çıktı yani. Ne sağlık olsun. Yine en azından bir şey çıkartabildik. İyi yandan bakalım. 100 altın daha geldi. Ya hala fena değil gibi duruyor. Şöyle 5. adımı açalım. Burada robot bir tane simge veriyor bize. Bunu da ne yapacaksak ben de anlamadım. Şöyle arkadaşlar 6. adımı da açacağım, tamam mı? Eğer 6. adımdan güzel bir şey çıkmazsa stratejini hızlı bir şekilde açmaya devam edeceğim. Supercell'e buradan meydan okuyorum. Bakalım arkadaşlar bize neler verecek. Evet 50 savaşçı güç puanı bence vasat, yani kullanacağımız bir şey değil. XP katlayıcı kötü kötü gitmeye devam ediyoruz. Orta zorlukta açılan bir şey geldi. Arkadaşlar bak bu güzel işte, tamam. 2000 altınlık bir şey çıkması beni gerçekten mutlu ediyor. Bir tane daha açıyoruz arkadaşlar. Kuduran stratejisi geldi. Bir tane daha kostüm gelirse var ya Supercell, sen beni bugün çok mutlu edeceksin arkadaşlar. Vallahi bir tane daha geldi. Sürekli eski kostüm veriyor.
Bana neden sürekli eski kostüm veriyor arkadaşlar? Valla kafayı yiyeceğim şimdi. Neyse bir tane daha açalım. Evet evet evet. Geldi geldi. Gönlümün efendisi geri geldi. Bir tane daha açıyoruz arkadaşlar. Oha, yine zor açılan bir şey geldi. Ya bu hesapta inanılmaz bir şans var ama inanılmaz bir de arkadaşlar şanssızlık var. Oh, bu bayağı güzel oldu. Bir savaş güç puanı. Uzun zamandır böyle bir şey görmüyordum. 100 altın geldi. Bu sonuncu olması lazım. Buna ne verdi? Evet, XP katlayıcısı. Aa, sonuncuymuş. Bir tane daha varmış. Bunu açıyoruz. 200 altın. Arkadaşlar bu hesap hem çok şanslı hem çok şanssız. Ya nasıl böyle bir şey olabilir ben anlamadım. Ya şunlardan hiçbir şey çıkmasa hızlı bir şekilde açacağım da sürekli bir şey vermeye devam ediyor. Ama verdiği şeyler bizi arkadaşlar çok da mutlu etmiyor diyebiliriz. Yavaş yavaş şöyle biz arkadaşlar kaldığımız yerden devam edelim. Şu XP katlayıcı artık kaldım Supercell. Her hesabı XP katlayıcısı kral oldum yemin ederim. Bir tane daha açıyoruz 100 altın. Bir tane daha açıyoruz 200 altın. Aa bak bir şey söyleyebilir miyim? Bazısında 100 altın veriyor, bazısında 200 altın. Ya acaba bu neye göre değişiyor ben anlamadım. Neyse. Biz şöyle usul usul açmaya devam edelim. Arkadaşlar galiba bundan güzel bir şey çıkmayacak ve ben hızlanmaya başlayacağım gibi hissediyorum. Evet, tekrar da XP katlayıcısı. Bakın bir tane de XP katlayıcısı çıkarsa hızlanacağım. Eğer zor açılan gelirse abi bak lafımı yarıda kesti Supercell. Dedi ki imparator dedi ben seni bugün mutlu edeceğim dedi. Ve arkadaşlar zebani bulumuz hayırlı uğurlu olsun. Bu hesap nasıl bu kadar şanslı olabiliyor ya? Direkt şimdi seç diyeceğim. Tekrardan gördüğünüz gibi arkadaşlar bizi bir animasyon bekliyor. Kırmızı arasında daha sonra bu son animasyon bu arada. Artık şu anladığıma basmaktan harbiden bıktım. Şöyle oyun simgemizi alalım. Gördüğünüz gibi altın arasında bir şeytan var. Bu arada arkadaşlar size bir şey soracağım. Bir tek ben de böyle bilmiyorum ama şuradaki arkadaşlar şeytan becerisi neden kullanamıyorum? Bir fikir olan varsa yoruma yazsın. Hani acaba çok bozuk bir şeydi de Supercell bunu kaldırdı mı, ne yaptı ve oyuna da getirmiyor kaç gündür. Yani benim aklımda arkadaşlar soru işaretleri var. Beni aydınlatırsınız gerçekten çok sevinirim. Bu arada gördüğünüz gibi arkadaşlar kulüp arkadaşlarımız her şeyi şeytan yapmış durumda. Valla ben hiçbir şey demeden arkadaşlar kulüp arkadaşlarımız video uyum sağlıyor. Helal olsun aslan parçalarıma. Böyle arkadaşlar sevenlerimi görmek beni gerçekten inanılmaz mutlu ediyor. Şöyle arkadaşlar 9. adımı da çıkalım. 3 tane açacağım. Bakalım 3'ünden birinden güzel bir şey vermezse arkadaşlar hızlı açmaya başlayacağım da Supercell bak yine orta açılan verdi. Yok arkadaşlar Supercell bizim bu hesabı seviyor. Bu arada çıkan rozet inanılmaz bir şeydi. Onu gözden birazcık kaçırdık. Arkadaşlar ya güzel geliyor. Vallahi galiba böyle yavaş yavaş açacağız gibi duruyor. Bir tane daha açtık, tekrardan orta açılan bir şey geldi. Oo. Arti'nin arkadaşlar ödül avında kullanılan aksesuarı geldi. Bir tane daha açalım. Buna ne verecek? Savaş güç puanı. Arkadaşlar ben hızlanmaya başlayayım. Zor açılan strelerini hep birlikte açacağız. Çünkü bugün yapacağımız çok bir şey var. Zaman kaybetmek istemiyorum. Zor açılan strelelerinde görüşmek üzere. Vallahi inanmayacaksınız ama 20 tanesini açtım. Bir tane zor açılan gelmedi. İyi ki arkadaşlar böyle bir karar almışım. Şimdi 10. adıma geçelim. Eğer 10. adımdan da var ya zor açılan bir şey gelmezse kriz geçiririm herhalde. Arkadaşlar inanamayacaksınız. 10. adımdan da hiçbir şey çıkmadı. Bu hesabın şansını bir anda Supercell aldı galiba. Vallahi şu an içim bir hüzün kaplamaya başladı. Şurada bir tane hiper şans stratejimiz var. Bunu açalım. Bundan ne istiyoruz arkadaşlar? Düşelim bakalım bir. Vallahi hangi karaktere gelse sevinirim. Arkadaşlar Bonnie şu an oyunda aşırı güçlü. Eğer Bonnie'ye güzel bir şey çıkarsa sevinirim. Bu ne? Aa Spike. Spike de süper. Vallahi Spike de süper. Zaten Spike'ı da fulllemek istiyordum. Bir tane efsane açalım. Bundan var ya kredi ver Supercell bana. Ben oyunu bırakırım ama. Hadi Supercell beni mutlu et. Arkadaşlar yüzen balık Nita çıktı. Ben bunu ne yapacağım ya? Neyse bari devam basalım. Birazcık mutsuz etti. Neyse.
İki tane açacağımız arkadaşlar adım var. Bunları da hızlı bir şekilde geçelim. Eğer zor bir şey çıkarsa ki çıkacağını düşünmüyorum. Onu artık videoyu koyarız. Arkadaşlar seneler sonra, uzun uğraşlar sonra gördüğünüz gibi bir tane zor açılan bulduk. Yemin ediyorum ömrümden ömür gitti bunu açacağım diye. Bakalım içinden güzel bir şey verecek mi? Oh be ve oh bu ne be? Arkadaşlar yumruğu ekrana bir vuracağım. Draco'nun kostümü. <laughs> Bir de ucuz kostümü geldi Supercell. Arkadaşlar yemin ediyorum Supercell bunu bilerek yapıyor. Hayatımda böyle gıcık bir şey görmedim. Arkadaşlar gördüğünüzde vere vere bize Draco'nun beyaz 29 taşlı kostümü verdi. Vallahi var ya sileceğim ben bu hesabı arkadaşlar. Niye böyle oldu? Bir şey söyleyeyim bakın, o kadar ben bir yıldır iki yıldır video çekiyorum. Hayatımda böyle şanssız gıcık bir şey görmedim. Vallahi kriz geçeceğim, bir şey de çıkmıyor. Vallahi var ya o kadar pişman oldum ki şu an bunları açtığıma. Yazıklar olsun diyelim Supercell'e. Belki bundan güzel bir şey çıkar. Bari bu sefer beni mutlu et. Bir tane Draco kostümü çıkarsın sileceğim arkadaşlar hesabı, oyunu bırakacağım artık. Süper. Sonunda zebani gaz verdi arkadaşlar. İblis kasımız hayırlı olsun. Ama gerçekten benim bayağı sinirlerimle oynandı bu videoda. Şimdi seçeceğim bunu. İnanamıyorum abi. Yemin ediyorum inanamıyorum. Oo, bir tane zor açılan geldi. Bakalım bundan bize ne verecek? Hediyemizi şöyle açıyoruz. 1000 kredi. Süper süper süper. Şimdi ulaşamadık. Hala ulaşamadık. Neyse. Son arkadaşlar 150 kredi falan kaldı. Bunu ben bu videoda başaracağım. Ben kendime gerçekten çok inanıyorum. Ben bunu başaracağımı düşünüyorum. Şunları da azıcık şöyle açalım. Vallahi var ya hevesim bayağı kursamda kaldı ya. Supercell. Beni yemin ediyorum delirttin sen bu videoda, delirttin. Arkadaşlar bütün sırayı tamamladık ve gördüğünüz gibi Şeytan Feng'imiz de geliyor. Zengin hesabı Şeytan Feng kostümü de hayırlı uğurlu olsun diyelim. Bunu direkt arkadaşlar böyle şimdi seçeceğim. Bana kalırsa 10 numara bir kostüm yapmışlar. Sizce arkadaşlar Şeytan Mortis mi daha güzel yoksa Şeytan Feng mi? Yorumlara yazın. Fikirlerinizi gerçekten çok merak ediyorum. Şöyle son adımımızı açacağım arkadaşlar. Eğer var ya iShirt olamazsam Supercell bütün benim hevesimi kursağına bırakacaksın. Beni çok üzeceksin. Arkadaşlar şöyle yavaş yavaş açıyoruz. İlkinin orta açılan bir şey geldi ve bir tane daha, bu ne be? Ters kutup diye bir şey geldi. Arkadaşlar verdiği aksiyonla o kadar gıcık ki yani hiç oynamadığım karakterleri verip verip duruyor. Neyse. Bir tane daha açtık. XP katlayıcı. Arkadaşlar ben yine güzel bir şey çıkarsa göstereyim. Arkadaşlar bir tane daha zor açılan bir şey buldum. Var ya o kadar kutu açtım. Hiçbir şey çıkmadı. Eğer bundan kredi çıkmazsa ben bugün hastanelik oluyorum diye düşünüyorum. 1000 altın verdi arkadaşlar ya. <laughs> Ya bu hesap ne kadar şanslı ve şanssız bir hesap. Ben anlamadım. Bir tane açarım Draco çıkar. Bir tane açarım 1000 kredi verir. Yani ben çözemedim. Sizce bu hesap şanslı mı değil mi? Ben anlamadım. Anlayan varsa yoruma yazsın. Evet. Altınlarımızı aldık arkadaşlar. Bütün her şey açtık. Hiçbir şey vermedi ya. Vallahi açamadığımız sanki kostüm kaldı mı? Arkadaşlar Şeytan Otis kalmış bir tek. Neyse zaten Otis'le çok oynamıyorum. Şimdi buradan Şeytan Mortis'i alacağız arkadaşlar. Zengin hesabın Şeytan Mortis kostümü de hayırlı uğurlu olsun. Galiba ilk hiperşarj kostüm olabilir bizim arkadaşlar. Bunu direkt şimdi seçeceğim şöyle. Gördüğü gibi yanında da 10 tane sprey emoji bir şeyler verdi.
Vallahi arkadaşlar şu an 92 elmasımız kaldı. Acaba bunu riske atıp şuradan şeytanisi alıp böyle hani kredili falan böyle ay şöhretine ulaşsam mı bilemedim ya. Acaba çıkartabilir miyiz? Gerçekten bilmiyorum. Şu Propes'e bakalım. Acaba Propes'ten bassak bir şey çıkar mı? Arkadaşlar Propes daha mı mantıklı acaba ya? Bakın buradan gizemliye ulaşırsak acaba gizemliler kredi verir mi? Vallahi aşırı kararsızım. Ne yapsam ben de bilemedim. Şöyle 200 tane oyun simgesi açmışız. Bari şunu kayıt seviyesini toplayalım arkadaşlar. Bize motivasyon olsun. Arkadaşlar vallahi var ya bakın burada çok ucuza çok mükemmel kostümlerimiz var. Ben risk alacağım. Buradan altılı ŞT'si açacağım. Eğer bir şey çıkmazsa yazıklar olsun diyeceğim. Harbiden diyorum arkadaşlar, bir tane kredi istiyorum. Sadece bir adet kredi istiyorum. Supercell sesimi duy. Hadi bakalım arkadaşlar. Son 3 tane kaldı. Hala bir şey çıkmadı. Evet, son 2 tane kaldı arkadaşlar. Son hediyemiz. Bakalım son hediyeden ne çıkacak. Şöyle tam göz kırparken basıyoruz. Evet, kırpmadan bastım. Elim kaydı. Neyse. 100 altın. Evet, gördüğünüz gibi her şey boşa gitti. Bütün yolculuğumuz boşunaymış arkadaşlar. Ya olamadık. Yemin ediyorum ay şöhreti olamadık. Neyse ya, en azından arkadaşlar mücevherimiz birikti. Buradan gidelim bir tane mücevherle kostüm alalım. Ben buradan altın Rico'yu alacağım. Çünkü Edgar'dan bir sürü güzel kostümümüz var. Zengin hesabın altın Rico'su hayırlı olsun. Bence bu kostüm arkadaşlar inanılmaz güzel bir kostüm. Direkt hatta şimdi seç diyeceğim. Gördüğünüz gibi bir tane daha kayıt seviyesi tamamladık. Bu arada var ya bugün bayağı bir kayıt seviyesini ilerledik. Yaklaşık arkadaşlar bir 1000 puan falan kastık diye düşünüyorum. Bu arada gördüğünüz gibi bayağı bir altın altın birikmiş arkadaşlar. Şu altınlar harcamanın zamanı geldi. Şu ekranda da Draco duruyor. Yemin ediyorum şu Draco'yu bir değiştireceğim. Psikolojim iyice bozdu arkadaşlar. Kim dursun? Mortis gel sen dur aslan parçası. Altınlarımı arkadaşlar ben Penny'e basacağım. Niye diye soracak olursanız hiçbir hesabımda daha önce hayatımda hiç Penny'yi fulllemedim. Bu bir ilk olsun istiyorum arkadaşlar. Penny bence bayağı güçlü bir karakter. Böyle sıcak bölgede falan hiper şarjı tarete koyduğun zaman adamları çıldırtıyor. Buradan tuz fıçısı alıyoruz. Eşya olarak ilk eşyamıza dost hayvan gücünü alıyoruz arkadaşlar. Bu arada taret koyuyoruz ama buraya hayvan yazmışlar. Bence bunu tarete değiştirmeleri lazım. İkinci olarak da ne alsak? Valla bakalım bakalım. Ben burada hasar alacağım. Ne kadar hasar o kadar iyi bence. Valla arkadaşlar buradan kendimizi savunma amaçlı belki ağır topu kullanabiliriz. Ama buradan büyük kesi de bence bayağı iyi. Ben buradan büyük kesiyi alacağım arkadaşlar. Belki böyle 2-3 kişi arda arda olsa onları tutturabiliriz mermimizi. Bir de böyle güzelinden bir kostüm alalım. Ne alsak bakalım bakalım. Bu arada Penny'nin kostümü ne kadar pahalıymış böyle. Şimdilik arkadaşlar ben burada tavşan Penny alacağım. Çok tatlı bir kostüm gördüğünüz gibi. Tavşan Penny'mize hayırlı uğurlu olsun diyelim zengin hesabımıza. Direkt şimdi seçeceğim bunu da. Bu arada Penny ne kadar tatlı bir karakter. Şunun tipine bakar mısınız? Son arkadaşlar 10.000 altınımız kaldı. Bence 10.000 altında böyle yıldız gücü falan bir şeyler alalım. Çünkü karakter full'e mi yetmeyecek diye düşünüyorum. En sonki videomuzda arkadaşlar Belli'ye 11'e kadar basmıştık. Şimdi geri kalanını getirmek istiyorum. Buradan ilkine kalkan alalım. İkincisine ben şimdi hasar alalım. Hasar şu anlık daha bir beni cazip geldi bana. Hasarımızı aldık. Yıldız gücü olarak ne alalım? Bakalım bakalım. Yıldız gücü olarak arkadaşlar ben buradan cezalansını alacağım. Rakiplerimizi cezalandırmaya çalışacağız. Ama şimdilik arkadaşlar hiper şarj almayacağım. Çünkü 5000 altın vermek istemiyorum. Şu an her şey 10 numara oldu bence. Şimdi arkadaşlar kulüp arkadaşlarımız gördüğünüz gibi profillerini şeytan yaptığı için şimdi arkadaşlar kulüp arkadaşlarımızla şeytan karakterlerle dostluk savaşı gireceğiz arkadaşlar. Bakalım kazanan kim olacak çok merak ediyorum. Şu an arkadaşlar gördüğünüz gibi herkes şeytan melek kostümünü aldı. Ben de burada Fang aldım. Üçlü hesaplaşma gireceğiz. Herkes imparator. Haritamızı gördüğünüz gibi bu şekilde bakalım arkadaşlar kazanan takım kim olacak İnanılmaz merak ediyorum. Arkadaşlar maçımıza girdik. Gördüğünüz gibi Nurhan'la Lemon başka kostüm almış.
<laughs> Mori de arkadaşlar gördüğünüz gibi burada Melek Max almış. Şimdi direkt bence kutuya doğru saldırmamız lazım. Ben burada arkadaşlar Şeytan Fang çektim. En güzel kostümlerden biri bence. Şimdi aslında var çalıda pusup böyle biri gelirse onu bayıltabilirim. Durun bakalım bir. Kesin arkadaşlar ortaya birileri gelir. Burada gördüğünüz gibi Mortis falan vardı. Acaba beni gördüm. Aha Nita geliyor. Vallahi Nita geliyor. Nita. Ben Nita'ya saldırsam beni öldürürler ki burada. Durun bakalım bir. Nita arkadaşlar burada gizli bir hamle yapacağım. Şu an herkes bir kapısın. Ben burada beleşlere konacağım. Solumuzda Mortis var. Şu an Mortis arkadaşlar tek mere vuruyoruz. Mortis'i bayılttık. Şöyle bir. Cemal oğlum bak bana vurursan vallahi yanına gelelim. Cemal kardeşim. Arkadaşlar burada Nita ne yapıyor ya? Bu Nita nereye doğru geziyor böyle? Şöyle ben şu Nurhan'a doğru geliyorum. Abi hayır, Nurhan'ı öldürdük de buraya biri daha geldi. Şunu da öldüreyim. Hayır ya, yanarak ölmeyeyim, yanarak ölmeyeyim. Neyse bayağı kişi öldürdük gördüğünüz gibi. Bizim takımın 8 yükü var. 10 kişi de bizi izliyor. Bir dakika. Biz maçta zaten 12 kişiyiz arkadaşlar. Geri izleyen 10 kişi kim? Vallahi şu an var ya gerçekten herkes galiba bizi izliyor. Durun bakalım bir ultimin olması lazım şu anda, var mı? Evet ultimiz vardı, yükümüz yok ya. Saldırsak bile bizi öldürürler sanki. Aha Lemon burada bizi atladı. Şu Lemon'u bayıltın bakayım kardeşlerim. Burada gördüğünüz gibi Emz'i palyaço atıyor. Oğlum sen niye palyaço atıyorsun? Emz sen gel bakayım buraya. Emz çakalı gel buraya. Emz'in kellesini aldık. Eyvah burada Muammer var arkadaşlar. 7 yükü var. Muammer bizi bayıltacak. Ben buradan Betül'ün üstüne doğru şöyle atlıyorum. Betül gel buraya. Betül'ü bayılttım. Ben de öldüm. Sonra bu arada arkadaşlar kim kaldı? Osimhen kardeşimiz kalmış. 12 yükü var. Bakalım maçı kazanabileceğiz mi? 15 kişi de bizi izliyor. 5 saniye sonra arkadaşlar ben de doğacağım. Bakalım doğunca neler yapacağız. Alt tarafta yükler vardı. Belki o yüklere gidebiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Mori zaten oradaki yüklere gidiyor. Şimdi benim burada ultimi bir doldurmam lazım arkadaşlar. Şöyle vuralım bakalım Betül kardeşimize doğru. Muammer sana da ben birkaç tane vurayım aslanım. Aa ben niye vuramıyorum? Aa ben hareket edemiyorum. Arkadaşlar beynime de geçirmişler. Şöyle şunu bir sersemletine vurun aslanlarım. Süper süper süper. Arkadaşlar şu an var ya bir mermi sonra. <gasps> Dur dur dur, Betül çıldırdı. Vurun aslanlarım ve arkadaşlar gördüğünüz gibi mükemmel bir şekilde kazandık. Şeytan Feng'in gücü adı diyoruz. Bütün kulübe de katıldığı için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Ben bayağı zevk aldım. Arkadaşlar katıldığı için bütün kulüp arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Ben vallahi video çekerken çok eğlendim. Yanımızda da gördüğünüz gibi 5 tane arkadaşlar kırmızı kostüm aldık. Eğer buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenip kanala abone olursanız gerçekten beni çok desteklemiş olursunuz. Şu anda ekranda çıkan iki videoda izleyebilirsiniz. Onlar da mükemmel videolar. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın ve görüşmek üzere.